Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta görevleri yapacağız. Poco ile Anoko düşman yok et görevimiz var. Ben biraz oynadım, dedim ki ben niye videoyu çekmiyorum? Çekeyim dedim ve çekiyorum. Ama kendi ekranımı kapatacağım. Heh, böyle daha iyi. Evet, çabuk kır çabuk. Bazen adam geliyor. Poco zaten çok güçlü bir karakter olmadığına benziyor yani. Çok güçlü değil de normal diyelim. Ama yine o özel gücü falan mükemmel. Özel güç. Bakın Carly'yi alabilir miyiz? Oo, Rosa var. Alayım şunu, ben aradan kaçayım. Aha aha al. 4 tane var. Aa! Barley var, Barley var, Barley. Barley git, Barley. Barley git bak, Barley, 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 Barley. Vur lan lan vur. Oo, çok iyi. Aa! Orada kalmış lan, ben onları alırım. Ben onları alırım. Alırım ki 11 tane var. O ama Rosa kaldı herhalde. Rosa çok güçlü bir karakter. Aha Miçke. Bak bak bak. İnek. Ben de büyüyeceğim. İnek. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Miçke. Miçke. Çıksana. Kat kat. Gel lan. Gel lan buraya. Ben senden daha büyüğüm. Bak bak. Oo, mükemmel can götürdü ve kazandık. İşte bu, işte bu, işte bu. Evet. Altta yazdı. 7 kişi öldürmüş şu ana kadar. Çok güzel yani. 14 kupa. 6 tane daha kazansak para alıyoruz. Bakayım. Arkadaşlar. Bak bana hep abone olun. Tiki alayım 4000'e. Tiki alayım. 5000'de 5000 kesin karakter çıkıyor arkadaşlar. Kesin. 5000'de. O bit. Bit iyi karakter mi arkadaşlar, yazın, bana göre iyi. Emiz bence 8000 olmamalı. Yani. O şeye konulmalı 3000'e. O kadar da güzel değil Emiz. Ernest. Ernest. Diyemedim. Evet.
Şu direkt 3'e gideceğim. Arkadakine gitmeyeceğim. Arkadaşlar video dışıyken aksesuar aldım. Bakın can yükseltme. Yani. O Poco Poco'ya karşı kim alır? Ama bu hile, bu hile, bu hile, bu hile, bu hile. Hayır, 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 olamaz ya. Eksi kaç? İyi, iyi, tamam, 2 gitti. Ama ben orada nasıl ölürüm ya? Bo geldi. Arkadaşlar videoyu çektim mi bilmiyorum ama Bo'yu aldım ben. Yorumlara yazın. Ya senin benimle işin ne ya? Bir git ya. Bir git ya. İşine git koçum. İçine git bak, öldürürüm ha. Tamam sen bildin. Öldürürüm ananın gözü. Hayır hayır hayır, canımı yükselt, canımı yükselt. Vur. Bir tane daha, bir tane daha. Yes. Bakın özel gücü. Ne kullanacağım birazdan. Carly. Carly de kullanayım mı? Bunu. Ne oldu? Carly burada değilmiş. Carly git Carly. Carly. Carly beni öldürür. Carly de güçlü bir karakter arkadaşlar. Bak bak. Sen beni orada nasıl buldun? Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır. Hayır arkadaşlar. Aa, çok güzel. Artı 3 kazandık. Bir kişi öldürdük. 100 kazanacağım arkadaşlar bu şeyi yaparsam. Sonra öbürkü levellere de bakacağım. Yavaş yavaş yapacağım. Onu şimdi pusuya getireceğim arkadaşlar. O kutu kırarken ben de ona saldıracağım. Saldır, can doldur, can doldur, can doldur. Aksesuar olmasa ölecektim yani. O da canı doldur arkadaşlar. Bu öldürür onu ya. Bu ne? Oo, Bibi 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 Bibi. Bibi var. Bibi'yi öldürdü lan. Öldürecek. Ben seni öldürmeyeceğim. Bibi'yi öldür. Bibi gel buraya Bibi. Bibi Bibi Bibi. Yes yes yes. Çok iyi çok iyi. Ananın gözü. Bu öldürdü la. Hayır git, hayır git, beni öldürme lütfen, öldürme öldürme, hayır. Arkadaşlar öldük. Esale. Ve iki kişi öldürdük. İşte bu.
İşte bu. İki kişi daha öldürsem bana yetiyor. İki kişi. Belki bu el bir kişi öldürebilirim. Yes yes, yanımda iki tane kutu var. Yanımda bo var. Yanımda bo var. Yanımda bo var. Yanımda bo var. Bo var. Git bo. Korktu. Bak yanımda bo var. Yanımda bo var. Yanımda. Vur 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 vur. Canını yükselt. Vur. Canını yükselt. Canını yükselt. Canını yükselt. Canını yükselt. Canını yükselt. Canını yükselt seni ya. Hayır hayır. Hayır hayır, olamaz böyle bir şey. Olmaz böyle şey. Sanki rüyamız tam mutlu oldu zaten. Geldi belamı. Olmaz böyle şey. Rosa. Boşu boşuna kullandım. Gel lan Rosa. Rosa gel. Rosa ben seni alacağım. Çok hırslıyım bu sefer Rosa. Git Rosa git. Rosa git bak. Hırslıyım bak. Adam ol. Aha Bull geliyor. Bull'u alabilir miyim? Alamam. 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 Git. Bak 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 şimdi bak bak. Bak bak şimdi bak bak. Git lan. Adam ol. Yürü git. Colt var. Kaç. Kaç. Gel lan. Senden korkak bebek gibi olsun. Senden korkmuyorum lan artık Colt. Ha ha ha. Anamın gözü. Arkadaşlar. Nita da güçlü bir karakter. Hele hele bu mal. Depremci Sen kaç kaç. Sen çarşıya kadar kaçma. Aa, şimdi senin işini bitireceğim. Gel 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 gel. Hadi gel hadi hadi. Ne oldu? Artık kaçma şansın yok. Artık kaçma şansın yok. Sen orada sıkışacaksın. Nereden çıkacaksın lan sen? Sen mecbur gazdan çıkacaksın. Sen mecbur gazdan çıkacaksın. Sen mecbur öleceksin. Hayır hayır. Yes be. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Mükemmel. Mükemmel üstüne mükemmel. 3 kişi öldürdüm arkadaşlar. Bu arada. 100 tane. 100 tane. 100 tane. 100 tane. Görevlere bakacağım arkadaşlar. Ah, 3 tane görevim kalmış. Şu savaş topunu yapacağım arkadaşlar. Ama ilk önce ödülümü alacağım.
Bu da iyi bir şey. İstediğimi seçebiliyorum şimdi değil mi? Bakın bu arkadaşlar. Bo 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 bo. Savaş topunu bilmeyenler varsa yüklesin hemen oynasın. Arkadaşlar Brawl Stars seviyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Vur vur vur. Ha, çok iyi. Hayır atmasaydım. Atma. Primo Primo. Artık Primo bana vız geliyor ama Poco öldürüyor beni. Çok gıcık oldum ya. Jesse. Daha Jesse top oynamayı bilmiyor. Kimde top? Bunlarda. O bizde Bibi de var. Bibi Bibi Bibi. Gol atacak. Gol atacak. Gol atacak. Ya of ya. Şuraya bir tane yolla. Şuraya bir tane yolla. Gel buraya. Hayır hayır, şuraya at bir tane at. Orada gizli oldu bak. Atma, hayır gol atma. Bu sefer de gol atma. At. Maç bitti.
Doldur tam.
Arkadaşlar.
Hemen bakarsın.
Arkadaşlar. Çok az iyileştik. 6000 iyileşeceğiz. 6000. Son maçım olacak arkadaşlar. Çok fazla uzatmayacağım. Gel lan. Öldüm. Geliyor. Gel lan. Hayır lan, nasıl gol oldu? Nasıl? Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan, gel lan. Alayım ben şunu, şundan kaytarayım. Ya. Bu sefer bu gol olmaz ama. Gel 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 gel. Bir kişi. Çok iyi, çok iyi. Hadi hadi, çok iyi. Ora. Ro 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 ro. Gol attı adam, gol atıyor orada. Bu görevleri başka gün yapacağım arkadaşlar. Her gün bir görev. Her gün bir görev.
Anne ne yapıyorsun?
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik.
Anne ne yapıyorsun?
Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı
Ne yapıyorsun ya?
Saat kaç gidiyor?
unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.
12'ye geliyor.